Hüseyin bu pizler dandikmiş be. Su mu koymuşlar buna, ne yapmışlar baksana kafa yapmıyor.
Bana da yapmadı be agacım, su katmış kesin ipneler.
Dur şimdi çağırayım hostesi de söyleyeceğim yenisini getirsinler.
Bırak boş ver, ineceğiz zaten birazdan be. Yavşak adasında alırsın Hasan Aga.
Nerede sikte bulacağız orada be? Sanki Paris'e gidiyoruz ey. Geldik galiba. Hadi inelim bakalım gene ne gelecek başımıza acaba.
Geldik agacım, inelim bakalım ne var ne yok piyasada.
Abi ne olacak, siktir boktan bir ada işte, ne bekliyorsun ki?
Öyle deme be Hasan Aga, gidelim keşfedelim bakalım.
Hadi Hüseyin hadi oyalanma, gidelim de kazanalım şu parayı bakalım. Ulan adaya gideceğiz dedin, getirdin bizi çöle amına koyayım. Ne ağaç var ne bir sikim var. Ben de tropikal bir yer bekliyorum.
Ben de böyle beklemiyordum be agacım, yanarız burada sıcaktan valla.
E yürüyelim bakalım şöyle, belki bir şeyler buluruz.
Te burada bir tane orman var be agacım, gidelim bakalım oraya doğru ne var ne yok.
Hayır hadi, başka çaremiz yok zaten. 3 günü geçireceğiz bir şekilde.
Bunlar kimmiş bakayım be?
Bu orman güzelmiş be Hüseyin. Bizim orada olsa tam mangallık yer.
Vallahi öyleymiş be. Te burada kamp mı kuralım, ne yapalım?
Hani be, burada yaşayan insan yok mu? Bir tek biz mi yaşıyoruz şu anda burada?
Ey kimsiniz bakalım siz be? Nereden geliyorsunuz? Dost musunuz, düşman mısınız?
Biz dostuz be arkadaş, Trakya'dan geliyoruz gizli bir görev için.
Ne göreviymiş o?
Ne bileyim amcık, gizli diyoruz ya sana, biz de bilmiyoruz.
He anladım, tamam.
Siktir oradan, ne anladın acaba?
Agacım merabayın be, yok mu içmeye bir şeyler, misafiriz biz.
Var be, olmaz mı, yapma rakı var.
E ver içelim hadi, yoklukta gider o.
Alın bakayım, yamulmayın sonra ama.
Ne yamulacağız be? Senin içtiğini kulağıma döküyorum ben, haberin yok senin.
Görürüz birazdan.
Hey ne oluyor be, Hasan agam ne arıyor orada? Ne yapıyorsun sen be, Hasan agam mı yiyeceksin amına kodum yerinde?
Ne yapayım bu adaş, çok sarhoş oldu, ziyan olmasın diye yiyeyim dedim ben de.
Kafayı mı yedin sen be? Kaç şuradan çıkartayım şunu.
Bugün de aç kaldık be.
Be, ne oluyor be? Ne içirdiniz bana? Her yerim ıslak, kıyafetler de yok.
Az kalsın çorba olacaktın Hasan aga, götü zor kurtardın, haberin yok.
Ne çorbası bu oğlum? Kafan mı güzel senin? Ne sayıklıyorsun?
Kelle paça işkembe ortaya karışık bir şeyler olacaktın.
Hatırlamıyorum ben Hüseyin. Ne yapıyoruz bu mağarada biz be?
Hatırlama zaten agacım, hemen gidelim buradan yoksa olacağız akşam yeme.
Nereyi be, daha karpuz kesecektik ya.
Karpuz keseceğimişiz ya be. Yiyelim öyle gideriz, otur oraya.
Ya hadi be Hasan aga, adam yamyam çıktı yiyecek bizi, hala karpuz diyorsun a** kodum yerinde.
Baştan niye söylemiyorsun be tevekkel? Yürü kaçalım hemen.
Ulan Hasan aga, götü kaybetsen bizden bileceğine, yürü hadi.